Soğuktan ellerim üşüyordu. Sanki bir boşluğa düşüyordum. Ölüm uğruna sevki cinayet beni vuran herkesi görüyordum. Yağmurlu bir gece esaretim yok oluyor. Her gün cesaretim buna kefilken ayrı bir felaket oldum. Bu acının yok tabii kefaleti, başımızda dertler yağar oldu. Geceleri yatağa sarar oldum. Hadi ben yorgunum da sana ne oldu? Herkesi ben gibi sanar oldun. Bulamazsın gideni aramazsan. Ya içini kemiren anılarsa. Bırakın öylece kanasın. Güçlenemem yaralayamam eğer kanamazsa. Gün açılır ötlem leylimi. Yaptım iyiliğe değdi mi? Kahpeli güzelse yaşayın keyfini. Hayat bir yılan taşın seyrini. Çok zaman oldu ölünür lüferler, sevda yolunda derken bilenler, bir gün kötü oluyor tüm sevilenler, kil tutuyor tertemiz eller. Ne oldu şimdi, ben haklı mıyım? Bunun adı dürüstçe tatlı mıyım? Yine de yaşıyorum, peki şanslı mıyım? Gemisin ortada bırak farklı kıyı. Ey dünya bana boş musun? Bunu biliyorsun üstüne taşıtın, üzerime kan sıçratın tabiydim, bana kocaman bir gençlik borçlusun. Kardan yürekli kaygan adamlar, eriyip yok oluyor paraya tapanlar, desteğe ve basamak sananlar, anlamazsınız da manzara anlar, azmedemiyorsan insansın, ne sağ ne de solsun, ayrım yapıyorsan önce bidonsun, kış gelsin hali anlar, kimi yağmuru görünce ağlar, hikaye bitmedi bilmiyorsun, ölü sandın herkes sağ sokağın tadı da bir başka, ama gördüğün herkes başkan.